Herkese selam arkadaşlar, ben Mücahit, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kozmos sitesini tanıtacağım. Arkadaşlar ben bu siteyi çok önceden tanıtmıştım. 2019 kurulumlu bir site. Yani bayağı oldukça eski bir site. Ben burada arkadaşlar bayağıdır kullanıyorum ve çekim yapıyorum. Ödeme puanlı bir sistem. Öncelikle ödeme puanı ne onu anlatayım size. Ondan sonra sistemi tanıtayım. Sonra yalan yanlış bilgiler verdim demeyin. Arkadaşlar siteye yatırım yaptığınız zaman arkadaşlar paranızı çektikten sonra daha fazla kazanabilmek için, ekstra kazanç yapabilmek için arkadaşlarınızı davet etmeniz gerekiyor. Benim şöyle referansımı göstereyim size arkadaşlar, davet ettiğim arkadaşlarımı. Ben buradan rahatlıkla para kazanma kısmımı göstereyim size. Burada yazıyor. 308 tane referansım var arkadaşlar benim. Birinci seviye. Şu nasıl gösteriyoruz? Ha, internetin yavaşlığındanmış o. İkinci seviye falan da bayağı var. İkinci seviye 165. Üçüncü seviye referansım kaç var? Ona da bir bakayım. Ondan sonra devam edeceğim. Üçüncü seviyede de 287 referansım var arkadaşlar. Bu referans ne? Bu sizin davet ettiğiniz, bu davet ettiğinizin davet ettiği, bu da davet ettiğinizin davet ettiğinin davet ettiği. <laughs> Evet arkadaşlar, burada bayağıdır kürelerimi toplamıyorum. Sistemin mantığı şu. Ya arkadaş davet edeceksiniz, tamam mı? Kazanç fazla kazanmak için, ya da sitede surf yapacaksınız. Surf ne? Reklamlara tıklamak. Onları da birazdan göstereceğim şu an. Öncelikle size sitenin diyelim bizim 500 paramız var. Bu kısım bizim satın alma paramız. Burası çekim paramız. Şu an bende 223 lira varmış. Türkçe diline çevirelim şöyle. Lira diyorum bu arada. 223 oyun parası varmış. Bunu Türkçe'ye çevirebilir miyiz? Çevirebilir miyiz? Konuşamıyorum. Çok güzel. Rica etsem şunu bir Türkçe'ye. Bir saniye <laughs> hemen sayfayı yenileyelim. Evet. Geldi tam da sayfayı yenilerken. Evet. Görmüş olduğunuz gibi 223 gümüşüm var arkadaşlar. Ben bayağıdır toplamıyorum ve bunu videoda yapmak istedim açıkçası. Hem de siteyi tanıtırız bu şekilde. Arkadaşlar bende oldukça fazla küre var. Bunu öncelikle belirteyim. Yatırımsız bu kadar yapmanız sizin zor. Ben bayağıdır kullandığım için bende bu kadar var. 188 tane bundan var. 88 tane bundan, 24 bundan, 7 bundan, 6 tane bundan. Oyunun en iyi küresinden 26 tane var arkadaşlar bende. Buradan küre satın al bölümünden oyunun başlangıçta bize verdiği gümüşle bir tane bundan alıyorsunuz. Barsum, Yugot falan diye isimleri de var bunların. Şimdi ben kürelerim kısmından kürelerimin üretmiş olduğu şeyleri toplayacağım ve onları paraya çevireceğim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi her kürenin üretmiş olduğu saatte belli bir enerji var. Görmüş olduğunuz gibi yani bu rakamı okumak bayağı zor. Şöyle ben bir bakayım okuyabileceğim mi? Arkadaşlar 1 trilyon mu? Milyar, milyar değil. 92 milyar çünkü burası. 1 trilyon falan yani. Şimdi milyardan sonra ne geliyorsa o işte. O kadar üretmiş.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bu küreleri topladık. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi yazıyor zaten başarılı enerjilerinizi topladım diye. Burada topladığımız küreleri görüyoruz. Ben bunları şimdi 100 küre bir 100 enerji bir gümüş ediyor sitede. Yani burada üretilen küremizin ürettiği 100 enerji bir gümüşe tekabül ediyor. Şu anda bizim bayağı <laughs> bir gümüşümüz var. Kaç para yapıyormuş bu? 373 6 milyon 174 bin gümüşümüz var arkadaşlar. Bu da ne kadar yapıyor? 6174 ruble yapıyor. 6174 ruble kaç para yapıyor? Ona bakalım. Şu anda kaç param var benim? 589 liram var arkadaşlar. Gayet güzel, temiz, karlı iş. Yapmamız gereken ne burada şu anda? Bunu yaptık, bunu yaptık. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben burada paramı çekmek yerine daha fazla küre almaya odaklanacağım şu anda. Size çünkü oyun başında böyle yapmanız gerekiyor. Ben bu şekilde geliştim. Oyunda gelişme taktiğimi gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar burada biriktirdiğimiz paranın yarısı satın alışveriş için, yarısı çekmek için geliyor. Burada bizim yapacağımız şey çekme, ilk başta parayı çekmeyip oyuna tekrardan aktive edip daha fazla küre almak. Buradaki şeyi, gümüşü kopyalıyorum. Eşanjöre tıklıyorum. Bu eşanjörde arkadaşlar paramızı şeye çeviriyoruz. Buradaki paramızı bu alışveriş parasına çeviriyoruz. Değiş tokuş dedim. Bakın şimdi görmüş olduğunuz gibi tüm para buraya geldi. 12 milyon oldu burası. Küre satın ala geliyorum. Şimdi bunun hepsiyle küre alacağız. 966 bin değil mi burası? Yo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aynen 966 bin. Yani ne demek bu? 12 tane alabiliyorum. 12 tane daha bundan aldım. Değil mi? Bakayım. Aynen. Ne kadar kaldı? 1 milyon. Lan bu para çok fazla, okuyamıyorum. 1 milyon. Yo, 1 milyar kaldı. 1 milyar 86. Yani bir tane daha alıyoruz. Bir tane daha aldım. Kaç para yaptı? 960 bin. Yo, 96 bin kaldı. 96 bin ne alabiliyoruz? 360 bin bir. Bu 100 bin. 96 bine iki tane de bundan alabiliyoruz. Bu şekilde tüm paramı harcıyorum arkadaşlar. Kaldı 26 bin. 26 bine de 5 tane daha bundan alalım. Tüm parayı hiç edeceğiz. 1000 kaldı. 2 tane daha bundan alalım. Bu şekilde paramı bitirdim. Bu şekilde kazandığım parayı girip girip arkadaşlar eşanjörden çevire çevire tüm parayı bu şekilde kürelere yatırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi 586 TL çektik daha demin. Çekebiliyoruz ama daha fazla kazanabiliyoruz. Site devamlılık sağlıyor bize.
Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlarımızı davet etmeden nasıl ödeme puanı toplarız? Onu göstereyim size. Günlük bonus bu arada almayı unutmayın oyuna yeni başladığınız zaman. Saatlik bonusu da aynı şekilde. Oyuna yeni başlayanlar bu iki bonusu arkadaşlar aktif olarak kullanın. Geliştikten sonra pek ihtiyacınız kalmıyor. Yani benim şu an bunlara girmem pek bir şey ifade etmiyor. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız ne biliyor musunuz? Yönlendirme yarışması falan değil. Neredeydi o? Surf siteleri butonuna basıyoruz. Bakın şimdi. Burada ben bu internetin hızıyla bunu gösteremeyeceğim. <laughs> Tıklıyorum, şuna bakın, gelmiyor. Arkadaşlar burada surf sitelerine girdiğimiz zaman orada karşımıza siteler çıkıyor. İstersek o sitelerden tıklayarak sitelerde biraz zaman geçirdikten sonra ödeme puanı elde edebiliyoruz. Site hiçbir şey yapmadığımız zaman da arkadaşlar günde belli bir ödeme puanı da geliyor. İstersek de arkadaşlarımızı davet ederek ödeme puanı toplayabiliyoruz. Arkadaşlarımızın yatırım yapmasını sağlayarak biz de yatırım yaparsak onlardan gelen parayla da yapabiliyoruz. Böyle bir ton şey var arkadaşlar. Bir ton sistem var. Ödeme puanlı bir sistem. Tekrardan söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.